Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Hayat devam ediyor. Hatalarımızla, sevaplarımızla nefes alıp vermeye, bu yaşamı sürdürmeye devam ediyoruz. Yeni hicri yılımıza giriyoruz. İnşallah bu yıl daha güzel, daha iyi oluruz. Kendimizi, artılarımızı, eksilerimizi iyice düşünerekten, öz eleştirimizi yaparaktan, ıslaha meyilli amellerimizi artıraraktan güzel bir şekilde imtihanımızı tamamlamayı, Efendimizin gözüne girmeyi, o iradeyi göstermeyi niyet edip adımlarımızı sağlamca atmaya inşallah devam edelim. Bilmek, beynimizi, ufkumuzu, bakış açılarımızı genişletiyor, artırıyor. Bunu hareketimizde de, hallerimizde de yaptığımızda böylece pekişiyor, tamam bir kul haline geliyoruz. Düşüncede ve harekette tamam kul olanlardan olmak çağrısında bulunuyorum kendime ve hepimize. Ahzab suresi incelemelerine böylece kaldığımız yerden devam edelim. En son 17. ayette kalmıştık. 2 aylık sürenin ardından. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz şöyle buyuruyor. Muhammed Resul için ve bu vahyi okuyan Resul için, haberciler için. Kul şöyle söyleyin diyor. Şöyle söyle. Men zellezî, kimdir o kişi ki, o kimse ki ya'simukum minallah. Bana bir kimse gösterin ya da bana bir kişiden bahsedin de o kişi sizi Allah'tan koruyabilecek güçte olabilsin. Var mı böyle bir kimse, kişi, güç var mı? Şu an dünyada insanların Efendimiz Allahu Teala'yı unuttuğunu çok iyi görmekteyiz. Cereyan eden hadiseler esnasında insanlar başarıları ve mutluluklarını işaret ederlerken Allah'tan hariç şeylere sığınıyorlar, onları övgüyle anıyorlar. Oysa sizi bu dünyaya gönderenin, nasıl ki siz Antarktika'da bir fok değilsiniz de Türkiye'de yaşayan bir insansınız. Bu sizin kendi kararınız sayesinde vücut bulmadı, ola gelmedi. Bu takdiri yerine getiren kün feyekun olarak Allahu Teala'dır. Bu gerçeği nasıl oluyor da unutuyorsunuz ve bu bedbahtlığa nasıl oluyor da düşüyorsunuz ve uydurduğunuz güçlerle kendinizi kandırarak avutuyorsunuz. Yine sen hakikatin tarafını tutarak şöyle söyle. Men zellezî ya'simukum minallah. Sizi Allah'tan koruyacak olan nedir? Kimdir? Ve yine bu sorunun altını doldur. Kafalarına iyice otursun. İn erade bikum su'en. Eğer ki mümkünse sizin bahsettiğiniz gibi, ki değildir mümkün olması, öyleyse eğer size kötülüğü irade etse, kötülük yapmayı istese Allah, Bu kötülüğü sizden kim savabilir? Söyleyin bakalım. Size bir ağrı verse vücudunuza, ufak bir ağrı. Tabipler o sızıyı çözebilecek ilacı keşfedemezlerse o ağrıyı, sızıyı sizden kim giderebilir? Tüm bunlar kimin elindedir? Kimin nizamındadır? Yaratılmış olarak, sorunları ve çözümleri formülize edilmiş olarak kimin elindedir? Kimin elindedir? Ev erade bikum rahme, ya da bilakis aksine size irade etse, karar kılsa, istese rahmeti, iyiliği, o iyiliği engelleyebilecek olan kimdir? Sizin topluca nefret ettiğiniz bir topluluk veya kişiye Allah rahmet etse, onu yüceltmek istese, üzerinizde karar kılıcı, egemenlik sahibi olarak aziz kılsa Allahu Teala, el aziz olarak onu engelleyebilir misiniz? Engelleyemezsiniz. Öyleyse yarınımızı bilmiyoruz. Tüm bu sistemin, imtihanın yaratıcısı, karar sahibisi, kılıcısı Allahu Teala'dır. Hakikatte devletin başkanıdır. Tek başkan var, tek devlet var. Yerler gökler, ikisi arasındakiler sahibi, başkanı Allahu Teala'dır. Efendisi. Öyleyse kitaba, yazılı kurallara, Kur'an'a, okunması gereken kanunlara uyacağız. Onları elimizden geldiğince tatbik etmeye çalışacağız. Allah'tan güçlü olan kimse yok. Allah'ın aldığı kararı mağlup edebilecek kimse yok. Öyleyse biz tek güç olan Efendimiz'e sığınıyoruz. Onun kötülüğünü değil, rahmetini diliyoruz. Akıllı insanların demesi gereken bu soruya cevap olarak budur. Başka değildir.
Bu sorular ve pekiştirici cevaplarından sonra yine devam ediyor ayet. Ve la yecidune lehum min dunillah. Siz kesinlikle bulamayacaksınız. Bulamayacaksınız onları, o uydurduğunuz yalanları, güçleri, kişileri, uyduruk şeyleri bulacak değillerdir. Bu ağızlarıyla boş boş konuşup kendilerini ve insanları kandıranları. Allah'ın yanı sırasından min dunillahi veliyen ve la nasira. Ne bir yardımcı bulabilecekler ne de bir veli, evliya. Uydurdukları gibi bir veli, koruyucu dost. Tevhid burada yine apaçık karşımıza çıkıyor. Allah yanı sıra insanların uydurdukları, dindar olsun, dinsizi olsun. Yok Muhammed Resul kurtaracak bizi. Yok şeyhimiz, evliyalarımız bize şefaat edecektir. Öteki taraftan yok şu kurtaracak bizi. Devlet başkanları, kurucumuz. Ötekisi şu hayvan kurtaracak bizi. Yok şu paramız kurtaracak bizi. Yani aklınıza ne geliyorsa hiçbir şey sizi kurtaramayacak. Öyleyse bizi koruyacak olan Allah'a karşı kimse olmadığına göre hiç kimse, öyleyse teslimiyetimizi sadece Allahu Teala'ya, Efendimiz'e yapacağız. Onun rahmetini dileyeceğiz. Onu kendimize bir veli, dost ve nasir, yardımcı olarak bileceğiz. Ondan başkalarını da birer yaratılmış imtihan içindeki kul olarak göreceğiz. Ve böylece Ahzab suresi 17. ayeti tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.